Temizlik, yemek bitti. Çöp vakti. Hadi bismillah. Bu arada kuşlara yem alacağım. Bir de yorumlara yorum yapmaktan bıktım artık. Kimin nereden kazandığı önemli değil diye yazmış bir abi destan şeklinde. İster çalsın, ister çırpsın, ister haram yoldan gelsin, ister içkiden, sigaradan gelsin. Haram değildir. Devletin kasasına giren vergi bize gelince helaldir yazmış. Abicim tamam o zaman içki günah, sigara günah, haram, uyuşturucu, kumar haram. Oradan gelen para devletin kasasına girince helal demişsin. O zaman içki de haram değil. O zaman sigara da haram değil, kumar da haram değil. Gelen para devletin kasasına girince geldiği yer değişmiyor abicim. Yazmışsın oraya Tevbe suresi, işte peygamberimizin zamanında da işte böyleymiş, şöyleymiş. Peygamberimizin zamanında Hazreti Ömer'e bakarsan devletin kasasından almayıp mumu kendi cebinden alıp yakmış değil mi haram diye. Eğer harama incelikli bakacaksak abi, sana fazla yorum yapamadım, uzatmadım. Devletin kasasına girdikten sonra sen alabiliyorsan, herkes alıp yiyebiliyorsa, helale dönüşüyorsa bana gelenin haram mı helal mi olduğunu niye sorguluyorlar? Sen onlara bir cevap ver abi. Heh. Bana gelenin haram mı helal olduğunu yorumlara yazan kişilere git açıkla o zaman. Ama bence o da saçma. Haram yoldan gelen devletin kasasına girdikten sonra da değişmez, haramdır bence. Kumar aile söndürüyor, içki ocak söndürüyor. O paradan sana gelen vergi sana helale dönüşmez abi. Hangi surede yazıyor bilmiyorum ama neyse, siz nasıl istiyorsanız öyle düşünün. Bana yazdıkları için cevap verdim. Sana onları yollayan insanlar haram yoldan kazanıyorsa sen nasıl helal yiyorsun? Ben de size sordum. Gelen vergiler haramla geliyorsa size gelince nasıl helale dönüşüyor? Siz de bana anlatın hadi. Çok saçma. Halkın neden din kültürünün, ahlakının eksikliğini ben şimdi anlıyorum. Herkes işine gelene helal diyor. Herkes işine gelmeyene haram diyor. Ya helaldir ya haramdır. Bu devletin kasasına girince vergi helale dönüşmez. İçki haramsa oradan gelen de haramdır. Onu adam içiyor. Ailesini, yuvasını yıkıyor, veriyor sana. Sen de 1000 tane yetimin dulun ahıyla gelen parayı helale mi çevirmiş oluyorsun? Neyse bilmiyorum, benim dini bilgim demek ki bu kadar. Anlayamadım. Bir şey haramsa haramdır. Kasaya girdikten sonra değişmez. O zaman siz de çalışın, helal yolla yiyin, çöp toplayın. Devletten beklemeyin her şeyi. Vergiyle köprü yapılsın, yol yapılsın, hastane yapılsın. Siz de çalışıp yiyin.
Çok saçma yorumlar ama neyse. Hepsine cevap vermek istemiyorum. Yorumları görenler birbirine cevap versin. Kimin din bilgisi kimden üstün? Kim hacı kim hoca anlayamadım. Madem bu kadar dört dörtlük bir ülke, uyuşturucu, kumar, zina, zina serbest zaten. Tecavüz, hırsızlık, cinayet, niye dışarıda herkes? Hadi bunu da yazın. Diyor ki Allah bir haksızlığı yapan da haksızlığa susan da aynıdır. Cehennemliktir diyor, değil mi? Hepiniz haksızlığa susuyorsunuz. İş paraya gelince helale dönüyor, değil mi? <laughs> He he, anladım. Fazla konuşmak istemiyorum. Neyse. Helal de haram da kişilerin çıkarlarına göre değişiyor artık dinde. Ben gideyim kuş yemi alayım. Bana haram, dindarlara helal herhalde. Elhamdülillah ben de Müslümanım, halbuki çalmıyorum da ama. Muhabbet kuşuna yem alayım. Selamünaleyküm. Ben gidiyorum yem almaya. Hacılarla hocalarla boğuşamam. 60 lira olmuş. Bir tane daha alayım. Bu hangisi? O ballı yemezler. İkisini de bundan alayım. Bir de kedilere çorba alacağım. Hala veremedim. Kedilere yuva da geldi. Yapamadım daha. Bu tavuklusu herhalde.
Gitti çünkü Ercan'la
İki tane de çorba alayım.
Siz de oynayayım diye de.
Aldım. İki tane kuş yemi aldım. 60 60 120. İki tane de probiyotik çorba aldım. Onlar da 60 60 120. 240. Ama benden 230 aldı. 10 lira indirim yaptı. Neyse şimdi çöpe devam. Ben bu konuyu size şu yüzden diyorum arkadaşlar, din muhabbetine girmeyelim. Siyaset muhabbetine de girmeyelim. Ben devletle ilgili şunu söyledim. Devletin kasasına giren, bir dakika. Hani içkiye kumara haram diyorsunuz ya, bu yenilmez, bu içilmez, içkicinin parası yenilmez, içkicinin kumarcının parası yenilmez diyorsunuz ya. Ben bu yüzden bunu açıkladım. İçkinin, sigaranın, kumarın, haramın verdiği para helale devletin kasasına girince dönüşür demiş ya abi, o yüzden anlatıyorum. Bana gelenleri haram sayanlar içkinin, kumarın parasını helale dönüştürüyorsa vergi onlara bedava gelince ben bilemem. Neyse, konuyu isteyen istediği gibi düşünsün. Ben sizin gibi düşünmüyorum. Haram haramdır her zaman. O çocuk, bana yazan çocuk, işte gel bunlara açıklama yap. Bak abi oraya yazmış boydan boya. Git abiye de yaz. Hatta surenin adını da yazmış. Orada yazıyormuş. Git ona cevap ver.
Ne zaman gelirim ben de?
Şuralara da bir bakayım. Ha bak tertemiz. Ha bu helal işte. <laughs> Ben bu ülkeyi anlayamadım ya. Herkes dini de, helali de, haramı da kafasına göre adlandırıyor. Bir şey ya helaldir ya da haramdır. Bu oraya girdi diye helale dönüşmez. Abicim. Peygamberimizin zamanında içkiden, sigaradan, para aklamadan devletin kasasına para girip halka mı dağıtılıyordu? Ben hiç duymadım ama neyse. Abi öyle bir şeyler yazmış. Hadi ben çöpüme devam edeyim. Kafasına göre bir ülke, kafasına göre din anlayışı. Orasını Allah bilir. Onu gittiğimizde göreceğiz. Siz ne deseniz boş, ben ne desem boş. Benim yavrikolar nerede? Yaş mama almadım yanıma. Yaş mamam az kaldı. Çünkü aha yatıyorlar bak şimdi. Ödül maması vereceğim. Konserve mamam da, paket mamam da az kaldı. Geldim. <laughs> Deli gibi geliyor. Bir tek bundan aldım bugün yanıma. Bundan da 2-3 paket kaldı. Gel. Gel. Kız ne güzel yeriniz. Bak. Gel. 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 Gel anne. Gel. İkinize bir tane bugün, tamam mı? Işıktan da gözünü açamıyor ki. Anan nerede? Dur bekle vereceğim. Bak ben size mama verince tencere tava buluyorum. Kurban olayım ya. Tamam dur bir dakika. Aha ne yaptın eldivenimi? Ya bir git şuradan başımdan git. Kızım bir dakika dur. Sen çok fenasın. Bizim evdeki... Bakın bugün beni ne yaptı bizim evdeki? Bakın göstereyim. Bak. Orayı temizliyordum. Onu kenara çekmeye çalıştım. Beni yırttı. Dişi olan. Tamam gel gel gel. Aha düşecek de. Kız bir dakika sıkamıyorum ki, beklesene. Anneciğim bir dakika. O kedilere fazla mama ver, az verdin diyen ablacığım. Sen bana mama yolla. Dur bir dakika bekle az. Al şuraya sıkayım ya. Biliyor musun? Yetmiyor. Orada onların kuru maması var ayrıca. Ha, bak eldivenimi de mahvetti benim zilli. Dur bir dakika dur.
Ben hepsine 5 tane mama versem evin yolunu bulamam zaten. Yeterli değil mi ödül maması? Eldivenimi de yırttım. Sizin yüzünüzden, evdekilerin yüzünden eldiven dayanmıyor. Bu yuva da geldi. Yuva yapılacak, kurulacak. O, gelme gelme orada bak. Git kardeşinle yat. Hadi bakayım dua edin de bana tencere tava vurayım. Elimi yırtmasaydın iyiydi ama. Bak orada bir yerde bunların kuru mamaları var. Ha bak orada. Koy ya abi oraya kuru mama. Ben geçerken gönülleri olsun diye yaş mama, ödül maması veriyorum. Bir de küçükler diye. Vay be vay. Kız çok sık başım dönüyor. Ne olacak böyle? Yok mu bir şey? Şurada şişe var, o da bana çok uzak. Alamam ki.
Nereye gidiyor? Şey, Taner'lerin dükkanın orada olmuş.
Ülkeye bak abi. Herkes birbirine sıkıyor. Kız gel. Alacağım herhalde. Gördünüz değil mi? Amcam diyor kendine sıkmış. Gel. Pis, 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 pis. Gel anne. Dur vereceğim, sana da vereceğim. Dur bir dakika. Gel. Hı. Ah gel. Gene açamadım. Bir dakika annem. Benim bunlarla ilgili bir sorunum var. Bekle. Gel. Gel şuraya sıkayım gel. Gel anne. Gel bebeğim. Al. Al korkma. Abi nasıl çocuklar? Küçücük çocuklar ağızlarında kıza söylediği küfre bak ya. Bana küfürbaz diyorlar ya. Kıza ana avrat sayıyor. Hadi, hadi yavrum ben gidiyorum. Artık duymak görmek istemiyorum. Cahillik akıyor ülkeden. Kayda değer hiçbir şey bulamadım. Hı? Bu ne? Kayda değer mi? Aslında demir. Hiç yoktan iyidir. Ne yapayım? Geç. Bombam patladı burada. Kız gel.
Bana al tane kapı yaptıralım.
Hadi neyse gidelim. Sende bir şey var gördüm de. Gerisi ne? Hadi bakayım geç. Bir poşetim doldu. İkinciye geçelim. Sırtımda da kuş yemleri ağırlık yapıyor. Aa, sen de demir sayılırsın aslında, gel. Ah, kuş kafesi demiri. Girmediğim bir sokağa girdim. Çöplerinde de hayat yok gibi ama. Var mı? Gel canım, ikinci poşet gel. Aşağılara doğru atmışlar. Tencere falan da atsaydınız. Burası da pek parlak bir yer değil. Nasıl bir mahalleymiş? Bık. Şu iyi. Şuayb Baba bu ne ya? Alacağım da çok. Aşırı pis. Ay kız gel gel. Bir daha bu sokağa girmem. Çok pis. Zaten tencere tabak da yok. Ama kutu bira var herhalde. İş, iş. Burayı almam.
Bu haramdır. Bundan gelen para da haram. Ben bilmem. Devletin kasasına girince helale dönüşür mü dönüşmez mi? Taktım ben oraya. Peygamberimizin zamanını karıştırmış abi de ben anlamadım yani. Nereden gelirse gelsin o zaman. Gerçi genel ev açmak da serbest vergini verdikten sonra o kadınların verdiği de o zaman helal. Şeyden kazanmak da helal o zaman. Çok saçma geliyor düşündükçe. Neyse abi onu da açıklarsın bize yorumda artık. Peki abicim çalınan paralarla hacca gitmek helal mi? Abicim bu yorumu yapan abiye soruyorum. Hani milleti soyup soyup o paralarla hacca gitmek, cami yaptırmak falan. Babasının hayrına çeşme yaptırmak falan da helal mi? Abicim çok saçma bir yorum geldi bana ama. Kafamda deminden beri düşünüyorum abi haklı mı diyorum. O surede senin anlamadığın bir yanlışlık var. Takıldım. Hadi gidelim bakayım. Siz de yazın yoruma da siyasete, devlete, şuna buna girmeyin. Konumuz helal helaldir, haram haramdır. Nereden gelmiş, oraya girmiş, ondan sonra bana gelirken helale dönüşmüş olamaz. O zaman mantıken bana gelen haramla da gelse ben yiyince helaldir. Değil mi? Yazan çocuğun yorumuna göre. Saçmalık. Ben bilmeden yiyorum haramsa siz bilerek yiyorsunuz haramı, helal diyorsunuz. Sende ne var ne yok? Hiçbir şey yok. Burada deprem olsa millet nereye kaçacak dedi abla. Güzel bir soru. Hiçbir yere kaçamayacak dedi abi de. Nereye kaçacak? Yer mi var? Her yer taş duvar. Birbirlerinin üstünde ölecekler. İşte bu yazıyor. Binalar, zinalar çoğalacak, toplu ölümler olacak diyor. Siz de binaları, zinaları dolduruyorsunuz, taşırıyorsunuz. O koca koca binalarda toplu ölümler gerçekleşecek tabii ki. Peygamberimizin zamanında da ar namus vardı. Öyle depremler, felaketler olmuyordu. Bir kere zina çoğaldığında cüzzam hastalığı çıkmıştı. Onun da zaten şeriate göre gereği yapılıyordu. Şimdi yapılmıyor. Serbest abicim. O yorumu yapan abi. Bizim ülkemizde zina serbest abi. Evliyken kocanı boynuzlayabilirsin. Kocan evliyken seni boynuzlayabilir. Genel evde basılabilirsin. Serbest abi. Vergisini ver, serbest diyor. Heh. Bunun için bir sürü insan ölüyor şu anda. Her haberleri izlediğimizde adam karısını vuruyor. Çocuklarını vuruyor. İşte bu yüzden her şey serbest olunca herkes de kendi bildiği yoldan hallediyor işini. Neyse. Gel seni de alayım küçük müçük.
Bakalım gidelim. Ben anlamam taştan tüfekten. Ben anlamam aşktan yürekten. Anlamam akıntıya kürekten. Bunları boş ver. Ne haber aşktan? Ya abi. Keşke bir şeyi açıklarken diğerlerini de açıklasaydın. Nereden girsem? Şuradan mı gitsem? Karşıya geçeyim hadi. Hadi karılar görüşürüz. İkinci tura geçeyim. Bunlar da kiralık elbiseler. Ben satamıyorum. Millet kirasına 3-4 bin lira alıyor. Ben 1000 liraya satamıyorum. Neyse ona da neyse. Bitiriyorum.